Arkadaşlar, çalışma isteğiniz gelmiyorsa, masaya oturamıyorsanız, otursanız da dikkatiniz sürekli dağıldığı için ders çalışamıyorsanız bu video tam size göre. Şimdi bu videoda size nasıl ders çalışma temponuzu geri yakalayabileceğinizi anlatacağım. Video başlarken arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Gerçekten sizi anlayabiliyorum. Uzun bir süredir bu sınavlarla Y K S'dir, T Y T'dir, A Y T'dir uğraşıp duruyorsunuz. Ama anlamanız gereken bir şey var arkadaşlar. Üniversiteye geçtikten sonra hayatınız gerçekten farklı bir şekilde evrimleşecek ve daha serbest bir şekilde çalışmalarınızı yapabileceksiniz. Yine çalışacaksınız ama bu kadar sıkıcı bir şekilde olmayacağını söyleyebilirim. Şu an yapmamız gereken şey ne? Şu an neler yapmalıyız? Ders çalışamıyorsanız, masaya oturamıyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Birazcık bunlara değinelim. Benim bir sürü öğrencim var arkadaşlar ve bu öğrencilerimin birçoğu zaten yazın başladı çalışmaya ve uzun bir süredir de çalışma temposunu devam ettiriyor. Peki neden bıkkınlık hissi hiçbirine gelmiyor? Nasıl bu kadar uzun çalışma süreleriyle çalışabiliyorlar ve aynı zamanda da dinlenmelerini yapabiliyorlar? Şimdi size birazcık bunları anlatacağım ve nasıl uygulayabileceğinizi anlatacağım. Şu anda bulunduğunuz halden memnun değilseniz arkadaşlar, ders çalışamıyorum, masaya oturamıyorum halinden bir anda sizi çıkartmamız gerekiyor. Peki yapabileceğiniz şeyler neler? Arkadaşlar, kritik değişiklikler yapmanız lazım. Sizde şu anda bir sürüklenme modu var. Farkında değilsiniz muhtemelen ama belki de mezun arkadaşların şu cümlelerini duyduğunuzda hatırlayabilirsiniz. Ya işte ben geçen sene Ocak'ta tempoyu bir kaybettim. Ondan sonra full ders çalışamadım tarzında ya da işte ben geçen sene hiç ders çalışamadım yani gerçekten tarzında ve hep aynı şeyleri yapıyor bu insanlar genelde. Hiçbir değişikliğe gitmeden bütün ayları aynı şekilde geçirerek sınava kadar ulaşıyorlar ve sınavda yenilgiyi aldıklarında bunu fark ediyorlar. Zaten mezun arkadaşlardan bunu sıkça duyabilirsiniz. O yüzden dersinizi almanız lazım. Şu anda mezun da olabilirsiniz bu arada bu videoyu izlerken ama bu kural değişmez arkadaşlar. Bir şeyler kötüye gidiyorsa kritik değişiklikler yapmanız gerekiyor. Nedir bu kritik değişiklikler? Mesela evde çalışıyorsun, evde çalışamadığını mı fark ettin? O zaman arkadaşım kütüphaneye git. Kütüphaneye gittin, kütüphanede çalışamadığını fark ettin. Artık işler rutinleşmeye başladı. Arkadaşlarınızla bir goy goy havasına girdiniz. Sürekli molaya çıkıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. O zaman evde çalış. Yani bir değişiklik yapman gerekiyor. Evde çalışıyorsun diyelim. Odanın düzeni işte yatak, masa hepsi aynı diyelim. Bir değiştir arkadaşım. Yani dolabı o tarafa al, masayı bu tarafa al, yatağı bu tarafa al. Sadece değişiklik olsun diye. Hayatında bir değişiklik olsun. Eğer hiçbir şey değişmezse, hep aynı şeyleri yapmaya devam edersen zaten sonuç olarak da aynı şeyi almaya devam edeceksin. Einstein'ın çok güzel bir sözü var. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar almayı beklemek bir aptallıktır. O yüzden ne yapacağız? Hayatımızda küçük veya büyük, anlamlı veya anlamsız, işe yarayan veya yaramayacak şekilde Birkaç değişiklik yapacaksınız ve bu ruh halinden bir an önce kendinizi çıkarmaya çalışacaksınız. O eski güzel günlerinize, ders çalıştığınız günlere geri dönebilmek için bunu bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bunu yaptığınızda da hala değişmeyebilir sonuç. Belki de problem çevrenizde, sizde olmayabilir. Belki de arkadaşlarınızdadır. Belki de sosyal ilişkilerinizdedir. Yani belki de arkadaşlarınız size işte ya olmayacak gibi falan ya da mesela arkadaşlarınızın hepsi zaten kaybeden psikolojisine girdilerse siz de büyük ihtimal o psikolojiyi onların üstünden alıyorsunuzdur. Çünkü biliyorsunuz ki biz arkadaşlarımızın aslında bir ortalamasıyız. Yani onlardan duyduğumuz şeyler bizi direkt olarak etkiliyor. O yüzden dikkat etmeniz gereken şey etrafınızdaki insanları da değiştirmek olabilir. Eğer sürekli bir kaybeden tayfanın içerisindeyseniz arkadaşlar, bir an önce bu tayfanın içerisinden çıkıp kendinizi daha böyle kazanan, daha böyle hedeflerine odaklanmış, başarısı için disiplinli olmaya karar vermiş insanlarla beraber birazcık takılırsanız zaten onlara benzemeye başlarsınız. Bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda size disiplin grubumuzu da önerebilirim. Telegram'da bir tane grup açtık ve her gün yaptığımız çalışmaları oraya atıyoruz. Tek bir katılım şartı var. Bana üç gün boyunca rapor atacaksınız. Günlük rapor. Yaptığınız çalışmaları özet bir şekilde Telegram'dan bana özelden atarsanız ben sizi üç gün sonunda gruba alacağım ve orada insanların yaptığı çalışmaları görebileceksiniz arkadaşlar. Tamam, bu ruh halinden çıktık. Şimdi ne yapacağız? Çalışmaya devam edeceğiz. Ama bir yandan da dinlenme temponuzu iyi ayarlamanız lazım arkadaşlar. Şimdi size kötü dinlenme nasıl olur, iyi dinlenme nasıl olur bunları birazcık anlatacağım. Arkadaşlar benim öğrencilerde en çok gördüğüm şey kötü bir şekilde dinleniyorlar ya da dinlenmiyorlar. Benim birçok öğrencim çok fazla çalışma temposuna sahip. Yani günlük işte sekiz on saat aralığında çalışan öğrencilerim de var. İşte altı saatlerde çalışan öğrencilerim de var. Bazı öğrencilerim istisna işte on iki on dört saat falan çıktıkları oluyor bazı günler. Ama bu öğrencilerimin birçoğu çalışma temposunu uzun süreler sürdürebiliyorlar. Yani aylar, haftalar boyunca sürdürebiliyorlar. Bunun da sırrı şu arkadaşlar. Haftanın bir günü kendinize güzel bir dinlenme günü ayarlayacaksınız. Herhangi bir gün olabilir. Hiç fark etmez. Ve bu dinlenmeyi yaparken pasif bir dinlenme değil de aktif bir dinlenme yapacaksınız arkadaşlar. Pasif dinlenme nedir? Aktif dinlenme nedir? Bunların ayrımı şu şekilde. Siz diyelim inşaatta taş taşıdınız ve yoruldunuz. O zaman pasif dinlenmek sizin işinize yarayabilir. Neden? Çünkü fiziksel olarak yorgunsunuz. Kaslarınız yorgun, vücudunuz yorgun. Spora gittiniz mesela, aynı şekilde. Fiziksel olarak yorgunsunuz. Bu yorgunluk bir gün dinlendiğinizde, iki gün dinlendiğinizde ama pasif olarak, yani hiçbir şey yapmadan evde yatıp dizi izleyerek, film izleyerek geçirdiğinizde bu yorgunluk sizin üstlerinizden atılır. Ama siz beyninizi çalıştırdıysanız, yüksek süreler odaklandıysanız, yeni şeyler öğrendiyseniz, insanlarla çok fazla görüşüp konuştuysanız o zaman sizin ihtiyacınız olan dinlenme arkadaşlar pasif dinlenme değil. Yani hiçbir şey yapmadan oturup böyle dizi izlemek, film izlemek, oyun oynamak, bu pasif dinlenmeyi yaparsanız arkadaşlar muhtemelen yeterince dinlenmiş bir şekilde bir sonraki haftaya başlayamayacaksınız. O yüzden burada belki de bir aktif dinlenme sizin işinize yarayabilir.
Bu nedir? Mesela bütün hafta boyunca ders çalıştınız arkadaşlar. Hafta sonu evden dışarıya çıkın. Ya kütüphaneye gitmeyin. Bir şeyler yapın. Dışarıda yürüyün, koşun, eğlenin, oynayın, gezin, sinemaya gidin. Bir şeyler yapın ama için içinde bir hareket olsun. Normal yaşantınızdan daha farklı bir şeyler yapın. Yani zaten normal yaşantınız hareketli geçiyorsa o zaman sizin için pasif dinlenme uygundur. Ama zaten sürekli ders çalışan bir insansanız, dinlenme sürenizde de hareketsiz kalırsanız birazcık işler ters gitmeye başlayacaktır. Uzun vadede bıkmışlık, tükenmişlik hissinin sizi yakalama ihtimali çok daha fazla yükseliyor. Bunu yıllar boyunca çalıştırdığım öğrencilerimde gördüm. Kendimde de bizzat deneyimledim. O yüzden bu konuya birazcık dikkat edin arkadaşlar. Yoksa çalışma temponuzu geri kazandıktan sonra hemen geri kaybetme ihtimaliniz de var. Bunu kaybetmemek için, sınava kadar uzun bir süre çalışabilmek için, disiplini sağlamanız için bu çok önemli arkadaşlar. Bu konu hakkında bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.